Aşağıdaki dizelerin hangisinde açık istiareye başvurulmuştur? A. Karşında yıkılmış bir duvar gibiyim. Beni sarhoş etme. Başım dönüyor. B. Nisan yağmurum benim, yavru ceylanım. Gel otur yanıma, ellerimi tut. C. Sevgi dağ zirvesi, kin dipsiz kuyu. Karıştan kısadır hayatın boyu. D. Gençtik, aşıktık, deliydik. Seviştikçe ağardı karanlıklar. E. Bir yangın gibi taşıyıp durdum kederi ve acıyı göğsümde. Doğru cevap B şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi divan nesrinin özellikleri arasında yer almaz? A. Düşünceden çok söyleyiş güzelliği önemlidir. B. Seciye sıkça başvurulur. C. Noktalama işaretlerine yer verilmez. D. Nazma göre dili oldukça sade, konuşma diline yakındır. E. Cümleler alabildiğine uzundur ve paragraf bütünlüğüne önem verilmez. Cevap D şıkkı. Ve apaçık gözlerin en derin bir rüyada. Bu dize aşağıdakilerden hangisiyle bir beyit oluşturduğunda o beyitte redif bulunmaz? A. Yeşil çamlar altında uyuyor şimdi ada. B. Ruhumuz yıkanıyor yanan sonsuz semada. C. Güneşi yudum yudum içtiğim şu lahzada. D. Karşıdaki bir evin pencere camlarında. E. Sen kaçan bir ürkek ceylansın dağda. Doğru cevap A şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi Fecr-i Ati topluluğunun bir özelliği değildir? A. Kişisel ve saygın bir sanat yaratmayı istemeleri. B. Batı'nın klasik ve önemli eserlerini Türkçe'ye çevirmeleri. C. Fransız sembolistlerinden etkilenmeleri. D. Edebiyatımıza ilk bildiriyi yayımlayan topluluk olmaları. E. Kendilerine ait bir dergi yayımlamaları. Cevap E şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi anonim halk edebiyatı ürünlerindendir? A. Türkü. B. Selis. C. Koşma. D. İlahi. E. Varsağı. Cevap A şıkkı. Varlık felsefesinde reel ve ideal olmak üzere iki tür varlık vardır. Reel varlık duyumsanabilen, dış dünyada var olan varlıktır. İdeal varlık ise insan zihninde var olan, dış dünyada var olmayan varlıklardır. Buna göre aşağıdaki kavramlardan hangisi reel varlıktır? A. Özgürlük. B. Anka kuşu. C. Özdeşlik. D. Dünya. E. Kaf Dağı. Cevap D şıkkı.
Geçtiğimiz aylarda edebiyat ile politika arasındaki ilişkiyi bir grup genç yazar ustalıkla ele aldı. Bu cümlede aşağıdaki sorulardan hangisinin yanıtı yoktur? A. Ne zaman? B. Nasıl? C. Kim? D. Neyi? E. Ne kadar? Cevap E şıkkı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde neden sonuç ilişkisi yoktur? A. Seçmen sayımı yapıldığından sokağa çıkmak yasaktı. B. Yetersiz beslenmeden her gün yüzlerce çocuk ölüyor. C. Akşama kadar ayakta durmaktan dizleri ağrıyordu. D. Ona yardım etmekten hiç çekinmedim. E. Sizi üzmek istemediğimden olayı size anlatmadım. Cevap D şıkkı. Şairler eserlerinde genellikle kendi duygularını yansıtırlar. Bunu yaparken de vezin, kafiye gibi özelliklere başvururlar. Bazen de kalıp ifadeler kullanarak bir sözle onlarca anlam çağrıştırır, ziplenmiş dosyalar gibi bir kelimenin içine farklı farklı anlamlar yüklerler. Bu parçada tanıtılan şairlerin şiirlerinin özellikle hangi yönü vurgulanmaktadır? A. Özgünlük. B. Açıklık. C. Etkileyicilik. D. Kalıcılık. E. Yoğunluk. Cevap E şıkkı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcüğün yazımı yanlıştır? A. Şüphesiz yarın bu peyzaj da değişecek. B. Alternatif bir sistem üretecek hali yoktu. C. Bilinçaltı ile ilgili çalışmalar yapıyordu. D. O, şoförlüğü uzun süredir yapıyordu. E. Yazar ideolojisini ister istemez esere yansıtır. Cevap D şıkkı.